Uzman Net'ten hepinize merhaba. Bugün yine bir üçlü çökme günü. Instagram, Facebook ve WhatsApp'ta sıkıntılar yaşanıyor. Dünya genelinde bu sıkıntılar yaşanıyor. Hemen Down Dedektör'den kontrol ediyoruz nerelerde sorun var diye. WhatsApp'ın durumuna baktığınız zaman saat 1 civarında problemler yaşanmaya başlamış. Dünya genelinde sıkıntılar yaşanıyor. Şöyle tekrar bir kontrol edelim. Facebook bundan nasibini almış görünüyor. Benim kontrol ettiğimde de Facebook sayfası hiç açılmıyor veya login ekranında kalıyor gibi bir hatayla karşılaştım. Siz de Facebook'a giremiyorsanız, Instagram'ınızda sorun varsa ve WhatsApp'ta mesajlarınız gönderilemiyorsa sorun dünya genelinde arkadaşlar. Lütfen hiçbir işlem yapmayın. Bu problem geçen sefer yaşanan probleme çok benziyor. Kısa bir süre sonra düzelir diye umuyorum ama düzelmeye de bilir. Çünkü en son hatırlıyorsanız böyle bir problem yaşadığımızda çok uzun sürmüştü. Yaklaşık bir gün kadar sürmüştü. Twitter'da da yine ve Facebook Messenger'da da sorunlar görünüyor. Facebook Messenger'a bakalım. Saat yine benzer bir civarda, yine saat 1 civarında sorunlar orada da başlamış. Şu anda Facebook'a giremiyorsanız, Instagram, WhatsApp ve Facebook Messenger'da sorun yaşıyorsanız bu dünya genelindeki bir problemden kaynaklanıyor. Lütfen hiçbir işlem yapmayın. Sadece sorunun düzelmesini bekleyin. Bu bir bilgilendirme videosu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.